Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. Şimdi ben modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Modelimiz yedi ve katlarından oluşuyor. yedi artı yedi diye devam ediyor arkadaşlar. iki başlangıç, iki bitiş için dört ilmek daha ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. bir, iki başlangıç, iki ilmek de bitiş için dört ilmek daha ekledim arkadaşlar. yirmi bir artı dört ilmekle modelimizi kuracağız. Yani yedi ve katları artı dört ilmek ekleyebilirsiniz. Ee, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Birinci sıramı bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Ön yüzünde modelimize başlayacağız. Gördüğüm gibi bütün ilmeklerimi ters olarak birinci sıramı sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir, bir ilmek ters örüyorum arkadaşlar kenarda. Sonrasında bu birinci ilmeğimi örmeden e, bakın şu bir tane ters bir tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek ters. Burada dört ilmek üzerinde işlem yapacağız. Bakın iki ilmeğimi bu ortadaki ilmeğimle yanındaki iki ilmeğimi değiştiriyorum. bir, iki sırayla düz olarak örüyorum. Buradan da yine iki ilmeğimi değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum.
Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın. Yine aynı şekilde bir ters dedik. İki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Bir düz, iki düz. Buradan da iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. iki. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Buradan da yine dört ilmeği, iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini sırayla düz olarak örüyorum. Buradan da yine bir, iki ilmek ters, kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıramızı bu şekilde yaptık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Bakın ön yüzüne geldim. Şimdi modelimin e, ön yüzündeyim arkadaşlar ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersimi ters ördüm bakın. Bu düzü ikinci ilmeğimden örüyorum bakın. Bir, birden değil ikinci ilmekten düz olarak örüyorum. Bir ters. Burada yine bakın dörtlü ilmeğimiz vardı. Şimdi bu iki ilmeğimizi kapatıyoruz. Yani ortadaki ilmekle kenardaki ilmeği yer değiştiriyorum. Sırayla düz olarak örüyorum. Bakın bir ters, bir düz, bir ters. Bakın bu şekilde burayı da kapattım. Bir ters. Bu düz ilmeğimi ikinci sıradan örüyorum. Bir ters. Burada da yine iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz bakın. Bir önceki sırada açtığımız ilmekleri şimdi kapatıyoruz.
Kenar ilmeklerim de ters. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bu düz ilmeğimin birinci değil ikinci ilmekten düz olarak örüyorum. Bir ters. Bakın burada kapatmıştık arkadaşlar. Şimdi bu sıramda da açıyorum ilmeklerimi. Yani ortadaki ilmeği kenara, kenardaki ilmeği ortaya alıyorum. Ve sırayla düz olarak örüyorum. Bir ters. Bakın düz ilmeğimi yine birinci değil ikinci sıradan düz olarak örüyorum. Bir ters. İlmeklerimi burada açıyorum bu sıramda. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bakın. Yani ortadaki ilmeklerimi kenara alıyorum. Kenardaki ilmeklerimi ortaya alıyorum. Şöyle bakın yer değiştirmiş oluyoruz. Bir ters, bir bu düz ilmeğimi birinci değil ikinci sıradan düz olarak örüyorum. Yine bir ters. Buradan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir, iki. Bir, iki. İki ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bu modelimin e, birinci modelimizi tamamladık. Bakın şurası. İkinci modelin de açılışını yaptık. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yani dilerseniz videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Dilerseniz e, bakın zaten çok kolay arkadaşlar. Bu, şu, şu ilk baştaki sıramızı şu an uyguladık buraya bakın. Bu şekilde. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir model. Kolay model, yelek modeli, bebek yeleği, anne yeleği yapabilirsiniz. Atkılar, bereler yapabilirsiniz. Atkıya çok güzel yakışır bakın arkadaşlar. Ucuna da şöyle püskül koyduğunuzda çok güzel bir model. Hoş duran model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.